1990 yılları Almanya'da Rheinland eyaleti Mainz Başkonsolosluğu'na bağlı olarak Koblenz'de din görevlisi olarak çalışıyorum. Öğle namazında mukabele okuyoruz. İkindide mukabele okuyoruz. Aynı zamanda çocukları okutuyoruz. Yani yoğun bir Ramazan programı yürütüyoruz. Tam böyle yoğun bir Ramazan programı içerisinde bir iki tane kişi geldi, karı koca. Dediler hocam bizim çocuğumuz vefat etti. Gelir misiniz? Cenaze namazını kıldırır mısınız? Yıkar mısınız? O zaman Müslümanlara ait mezarlık yok. Ya ülkelerine geri getiriyorlar veya oralarda bir yer bulup defnediyorlar. Nerede oturuyorsun kardeşim dedim. 70 kilometre uzaklıkta, benim bulunduğum yere uzakta bir yerde oturuyor. Peki dedim kaç kilometre? 70 kilometre. Peki dedim ben buraya gideceğim ama beni tekrar ikindi namazına yetiştirebilir misin? Arabam var mı? Vasıtam var mı? Mukabele okuyacağım. Tamam hocam dedim. Ve bu şekilde hareket ettik. Gittik. Çocuğu yıkayacak bir yer yok. Kilisenin kapellesi denilen yerinde çocuğu yıkadık. Kefenledik. Cenaze namazını kıldık. Orada kilisenin bahçesinde bir yere defnettik. Sonra dua ettik. Duadan sonra yine çift, yani karı koca, hocam ne olursunuz bizim evimize buyurun. Kıramadım. Çok az kalmak şartıyla tamam dedim. Evlerine gittik. Buradan ötesi çok önemli. Evlerine oturduk. Böyle bir odaya, yani çok dar bir odaya kadınlar, erkekler yas için, taziye için gelmişler. Ve o arada Ramazan olmasına rağmen bana çay getirildi. Baktım herkese de çay dağıtılıyor. Dedim ya bu aile acaba Ramazan olduğunu bilmiyor mu? Veya Ramazan'da bir hocanın oruç tutacağını bilmiyor mu? Üstelik camiden bu hocayı getirdim. Neyse ben hiçbir şey söylemeden çayı geri bıraktım. Ne yapayım, ne edeyim diye kendi kendime düşündüm. Dedim ben burada bir Yasin okuyayım. Orada bir Yasin okudum ve dua ettim. Ve oradan sonra o kişi beni bulunduğum yere, Koblenz'e yetiştirdi ikindi namazına. Ve onlara sordum. Siz nerelisiniz? Nereden geldiniz? Hocam dediler biz Arnavutluk'tan buraya göç ettik yıllar önce. Oradaki sıkıntılardan oraya göç etmişler. Bunu anlatmakla şunu kastediyorum değerli kardeşlerim. Biz şimdi ezanların arasında büyüyoruz. Müslüman ana babadan dünyaya geldik ve o ana baba bizleri belli yerlere okuttu etti. Zannediyoruz ki herkes ezanı biliyor, herkes Ramazan'ı biliyor. İsmi Ahmet, Muhammed olmasına rağmen bakınız Ramazan'da bir hocanın oruç tutacağını dahi hesap edemeyecek derecede insanlarımız var.
Bunlara İslam'ı ulaştırmamız lazım. Sordum isimlerini, birisinin ismi peygamber ismi, diğerinin ismi de yine aynı şekilde Müslüman ismi. Ve bu kardeşlerimiz bakınız, yani bu kadar iletişimin hızlı, yaygın olmasına rağmen, daha İslam'ın Müslüman olmasına rağmen Ramazan'ı bilmeyen, Kur'an'ı bilmeyen, sadece ama orada şu dikkatimi çekiyor. Kendilerini Müslüman olarak deklare ediyorlar, açıklıyorlar. Sebebi şu, İslam kelimesini unutmamışlar. Kur'an'ı unutmamışlar. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i unutmamışlar. Bu üç kelime onların Müslüman olduklarının efendim açıklamasına yetmiş. İşte bunlara ulaşmamız gerekiyor. Onun için böyle bir anekdotu anlatmak istedim. Hepinize teşekkür ediyorum.